Galatasaray seyircisi önünde üç puan için sahaya çıktı. Sarı Kırmızılılar Trendyol Süper Lig'in dört haftasında Çaykur Rizespor'u ağırladı. R A M S Park'ta oynanan müsabakayı hakem Ali Yılmaz yönetti. Maçta üç ila bir Galatasaray üstünlüğü var. Galatasaray milli ara öncesi dörtte dört yapmış oldu ve puanını on ikiye çıkardı. Sarı Kırmızılıların golleri Sanchez, Osimhen ve Icardi'den geldi. Rizespor'un tek golü ise Varizanovic'in geldi. Galatasaray'ın Süper Lig'deki dört bin golünü Sanchez attı. Barış Alper kadroda yer almazken yeni transfer Wilfried Singo, ilk kez bir maçın kadrosuna girdi. Singo doksanıncı dakikada Osimhen'in yerine oyuna girdi. Maçtan öne çıkan dakikalar. Bir maç başladı, on beş Galatasaray'da Abdülkerim Bardakçı direğe takıldı. on sekiz Taha Şahin'in şutunda top üst direkten döndü, yirmi Sara'nın asistiyle Sanchez'in golüyle Galatasaray bir ila sıfır öne geçti. Bu gol Sarı Kırmızılıların dört bininci golü oldu, otuz dört Laçin'in golüyle konuk ekip eşitliği yakaladı. Ancak gol VAR'dan döndü, otuz altı maçtaki ilk kart Rizespor'da Olawoyin'e çıktı. kırk dört Rizespor topu ağlara gönderdi ancak bu kez ofsayt olduğu gerekçesiyle iptal edildi. kırk beş ilk yarı sonucu bir ila sıfır, ikinci devre, altmış beş Abdülkerim'in asistinde Osimhen'in golüyle fark iki çıktı. altmış yedi Icardi oyuna girerken Lemina oyundan alındı, yetmiş üç Varizanovic'in golüyle Rizespor farkı bire indirdi, iki ila bir. doksan Osimhen yerini yeni transfer Singo'ya bıraktı, doksan artı bir Galatasaray'da Sallai sarı kart gördü. doksan artı iki Icardi'nin golüyle Galatasaray farkı yeniden ikiye çıkardı, üç ila bir. doksan artı altı maç sona erdi. Tek değişiklik, Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk, son resmi maçın ilk on birinde tek değişikliğe gitti. Tecrübeli teknik adam, sakatlığını atlatan Mario Lemina'yı ilk on birde görevlendirdi. Okan Buruk, Kayserispor mücadelesinde ilk on bir oynattığı Jakobs'u yedek kulübesine çekti. İlk on birler, Galatasaray, Günay, Sallai, Davinson, Abdülkerim, Eren, Torreira, Lemina, Sara, Sane, Yunus, Osimhen. Çaykur Rizespor, Erdem, Taha, Samet, Ali Kulov, Hojer, Laçi, Papanikolaou, Mithat, Halil, Olawoyin, Sow.